Evet biliyorum, duydum dün şeyde vardı.
Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber araba yarış oyunu oynayacağız. Şunu yine şunu açacağım. Değişik açayım.
Hı.
Açacağım. Böyle açalım. Böyle açtım arkadaşlar.
Ben almadım yine de başvurmak mümkün değil.
Beni görmek istiyorsanız abone olmayı unutmayın.
İnternet üzerinden başvurabiliyorsun. E, E-Devlet şeyden, internet bankacılığından.
Ben kankamı da görmek istiyorsanız abone olabilir.
E,
Abone olun.
hı.
Bu arada
Fiziki para almamışsın ya.
bazı videolar korkunç olabilir.
Zaten ATM'ye gideceksin oğlum. Bankanın içindeki geçince ATM'ye verecek. Sen ATM'den yapabiliyorsun yani.
Küçüklere de uygun videolarımız var.
Orada elini bir eldiveni giy.
Böyle paket açma ilgili oyuncak tanıtımı.
ATM'den çıkarmış. Ee, Şeyde de var bak.
Şimdi oyuna başlıyorum.
Hatta dün Şahit koşturuyordu o işlerde.
Başladım.
Neydi onun adı? QNB Finans var 1250 lira veriyormuş. Onun anası 2 gün önce içinde alıyor. Babası rahmetli olunca babasına aile maaşı alıyor. Sonra işte düğününü mü e'sini mi gitmiş 2 gün önce sonlandırmışlar. Yani bu koronavirüs falan filan çıkınca maddi tedbirler bakımından 1250 veriyorduk demişler ama önce 450 lira veriyor demişler.
Arkadaşlar bir tane bir şey buldum. Araba çıldırıyor.
2 gün önce o kampanyayı sonlandırdı falan. Öyle olunca işte ziraata gitti 600-700 lira mı 700 lira mı ne vermişti ziraatı.
Havalimanına gidip güzel bir şey yapacağım.
İşte oradaki banka görevlisi bir gün şubenin içine girmenize gerek yok.
Arkadaşlar. Wow.
ATM kartını takınca bir menü geliyormuş.
Arkadaşlar fotoğraf çekiyorum.
Yani bir ekran geliyormuş. İşte emekli promosyonu bankanız almaya devam etmek için basın tıkla gibi.
Ve çektim.
Onu basıyormuş. Ondan sonra onaylıyor mu diyor.
Fotoğraf çekiyorum yine.
Onaylıyorum deyince direkt ziraattan alıyorsun. Ziraattan almaya devam ediyorsun mesela.
Ve çektim.
Hani sen başvurdun mu bankanın içine girdin ya promosyon.
Çektim arkadaşlar fotoğraf. Şimdi gidiyoruz.
He,
Uzun bir yolculuğumuz var.
ATM'den.
Gidiyoruz. Araba çok güzel. Ferrari aldım yine. Vay, işte bu çok havalı. Bir de bazı korkunç şeyler de var.
Nisan'ın yok. Evet. O Şahit öyle dedi. Nisan'ın içinde vereceklermiş promosyonu. Ondan anasını ziraatını alıyormuş.
Onları çok da izlemeyin.
He.
Küçükler varsa.
Yani 3'e 4 ise şöyle olur bak.
Şu an
Gün, ay, yıl. Bu değişmez.
beni kanaldan görebilirsiniz.
3'e 4 gördüyse gün, ay, yıl olur her zaman.
Kanalımızın ismi Hasan Mert Esen Pro Beşiktaşlı.
Evet. Müşteri kaçırıyorlar içinde yani.
Oradan da görebilirsiniz bizi.
Çünkü keş para yatacak. Bir hafta 10 gün banka kullanacak. Onu da Çeksene de.
Yani şu an o dediğim yerden atlıyorum.
Yok yok, sağ ol. Takım elbise işim yok benim.
Gerçek hayatta bunları sakın denemeyin.
Dursun kıyafeti.
Korkunç olabilir.
He, aynen, her şey bitti galiba. Bizim surtlar da Nisan'a kalmış.
Hoba.
He, Nisan'a kalmış.
Evet arkadaşlar, hoppa. Giriyoruz.
Nisan'a kaldı mı Nisan'ın kaçında verecekler belli belki.
Ve hu.
O 5'inden verirler, 20'sinden verirler. İyice sündürdüler ha.
Yo,
Öyle mi?
Evet arkadaşlar, köye gidiyorum.
Nisan'da 4 ay giderlerse iyi olur ha.
Köyde var oyunda.
<laughs> Nisan'da 4 ay gidip de yetim verirler, çok iyi olur.
Huhu.
Bu Ocak'tan beri almadık. Ocak, Şubat, Mart hiç almadık.
Hoba, işte bu havalı giriş.
Ha, içeride 1000 lira para var.
Galiba pro olabiliriz.
<laughs>
Araba oyunda öyle hiç öyle şey sıkıntı yok yani.
Ha,
Hiç sıkıntı yok. İstediğin gibi gidebiliyorsunuz.
iyi, kendine iyi bak. Evet, siz de kendinize iyi bakın.
Roblox oynamayı istiyorsanız, Roblox oynamamı istiyorsanız abone olmayı unutmayın. Köye gidiyorum. Ana yoldan çıktım. Hoca. Bir de arkadaşlarımın yüzü sürpriz olacak. Yeni araba alayım. Çünkü bayağı da oynadım bunda. Videomuz biraz uzun olacak.
Benim yüzümü görmek istiyorsanız sürpriz olacak. Onun için abone olabilirsiniz. Bir de arkadaşlarımın yüzünü de görmek istiyorsanız onlar da sürpriz. Kankalarım yani. Abimin de görmek istiyorsanız abone olabilirsiniz. Lütfen abone olmayı unutmayın. Ferrari aldım.
Kaldır kaldır kaldır. Kumanda aldık oğlum, gitmedim.
Evet.
Kumanda nerede? Orada. Orada nerede? Al. Ne yapayım buraya?
Evet arkadaşlar.
Bize
Evet arkadaşlar, şu an uçuyoruz. Evet. Evet arkadaşlar. Hoba. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Videomuzun yavaştan sonuna geldik. Abone olmayı unutmayın. Like abone olmayı unutmayın. Zil işaretine tıklarsanız çok mutlu olurum. Birbirinden haber alabilirsiniz. Bay bay.